Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün sizlerle beraber unutulan Simsim ile konuşacağız. Her neyse. Şimdi girdik uygulamaya arkadaşlar. Simsimi diyor, kullanım şartları diyor. He, ben şimdi videoyu direkt geçtim. Sen abone olup like atmadın bak. Oturuyorsun oradan izliyorsun ama abone olup like atmıyorsun. Her neyse. Arkadaşlar bu arada bayağıdır video gelmiyor. Artık düzenli atacağım. Simsimi diyor, kullanım şartları diyor. Dilim diyor, katıl ve devam et. Bak diyor ki hoş geldiniz çorba kaşığı. Ne diyorsun oğlum? Ne çorba kaşığı? Seni çorba kaşığı diye arayacağım. Adımı değiştir. Neye diyor? Adımı değiştir. Adımız ne olsun biliyor musunuz? Kel Mahmut. Mahmut. Yok lan. Abuzittin. Abuzittin kardeş hadi. Baban artık Abuzittin de Allah. Cinsiyet dişi erkek. Oğlum dişi ne lan? Dişi ne oğlum? Yok avrat. Tövbe tövbe ya. Kadın yazın bir şey yazın. Dişi ne? Hayvan adımı söylüyorum. Erkek. Yaş. Kaç yaşında olak? Kardeşim ben 18 yaşındayım. Ya ben gerçek yaşıma giriyorum kardeşim. 11 yaşındayım. Belki. Sonraki. Ha. Neylerden hoşlanırız diyor. Faiz mi? Ne faiz oğlum? Mars Amerika hepsi. 10 flört yok lan. <laughs> Okuma. Kardeşim oyun arkadaş. Yolculuk spor dalları. Oyun. Arkadaş oğlum bu ne? Tamam. Tamamla kardeşim. Artık bir şey demeden senden konuşmaya başlayabilir miyim güzel simsimiliğim kardeşim? Ya sonra yapacağım git ya, sonra yapacağım. Arkadaşlar oyuna bir şey olmuş. Lan ne oluyor oğlum? Sohbete gir. Simsimiyle konuşmak istiyorum. Oğlum K-pop ne? Ne oluyor? Arkadaşlar şu anda çok değişik bir şeyler oluyor. Ben Simsimiyle konuşmak istiyorum. He. Oğlum ben niye kendi istediğimi yazamıyorum? Bir şey diyeceğim. Ben niye kendi istediğimi yazamıyorum? Kendi istediğimi yazmak istiyorum. Allah Allah. İnsan arkadaşlar bulun. Can kim oğlum? Heh, ben yazıyorum ya. Ne haber lan? Ne haber lan? Tamam. Mesela daha sonra tekrar deneyeyim. Ben kimseyle tanışmak. Oğlum klavyede küçük geldi. Tanışmak istemiyorum. Sohbet edek.
Evet, hem de çok. Oğlum buna bir şeyler olmuş. Bayağı bir değişmiş yani. Böyle konuşmuyordu bu önceden oğlum. Ne haber? Lan. Lan. Ne diyorsun? Oğlum sen ne diyorsun lan bana? Kes. Kes lan. Özür dilerim abla. Abla ne oğlum? Artık küfür yapmayacağım, adam oldum. Heh şöyle. Da abla demesen iyiydi. Arkadaşlar, ben buraya sansür atacağım. Bunu da şikayet ederim büyük ihtimalle. Çok garip şeyler yazdı. Her neyse, okumak istemiyorum. Küfür etmezsen sevinirim. Etmezsen sevinirim. Boşluk yazdı. Neden? Oğlum nesne neden küfrediyorsun? Neden küfür ediyorum diyorum. Kaplumbağa deden diyor. Ben neden demedim ki. Kaplumbağa deden. Neden der misin? Neden der misin? Kaplumbağa deden derim. Yemiyor oğlum, yemiyor bak. Numaraları da yemiyor. Zaten çok ayıp şeyler yazdı az önce. Her neyse, hiçbir sıkıntı yok. Ne yazabiliriz? Kaç yaşındasın? Yaşın. Bu arada Simsimi'ye sormamı istediğin şeyler varsa söyleyin, yazalım. Kaç yaşındasın? Şöyle soru işareti de atalım da. Yaşındadın ne oğlum? İki erkek bir kız. Ahmet, Mert, Belma. Kaç bak, kaç yaşındasın? Sın. Son ne oğlum? Kaç yaşındasın? Oğlum bak git konuşmak istiyorum. 16. Oğlum Simsim benden tam matematiğim de yetmedi. 5 yaş büyük. Ben 11 velet falan diyecek kesin. 11 dedi oğlum. Her neyse. Her neyse. Bu arada ben Simsim'e bir şey öğretebiliyorum bak. Diyor ki bak. Bebek diyor böyle yapınca çok güzel konuşuyor. Ama özürlü seçersen bence çok kötü şeyler yazacak. Ben de şey dediğimde bana çok garip bir şey yazdı. Orayı sansürleyeceğim zaten. 16 yaşındaymış Simsimiciğimiz. Neden rengin sarı?
En sarı dedim, lacivert dedi en büyük. Oy adamsın lan sen işte benim oğlum. Yeah man. Bak neden rengin sarı dedim. Lacivert dedi en büyük Fener. Oğlum adamsın sen. Bu arada arkadaşlar her türlü takımda saygımız var yani. Adamsın. Adam. Oğlum ben sın derken niye dın diyor. Adamsın. Evet değilim. Evet. Değilim. Ama sen kadar da düşmedik yani. Uf abiniz buraya lafı koydum kardeş. Oğlum bak. Kardeşin var mı? Var mı kardeşin? Var, atları Simiko ve Simsilet. What the hell yeah. Bir şey sorabilir miyim? Bunu trolleyek bakalım ne diyecek. Bir şey sorabilir miyim? Sor yavrum. Ne diyelim biliyor musun? Bütün dertlerinin gitmesi için yılbaşı ağacını çevir ve üstünde otur. Sen yeni yıla değil, yeni yıl sana gitsin. Oğlum böyle bir şey desem ne <laughs> olur acaba, çok merak ediyorum. Değil mi? Hangi yıldayız? Hangi yıldayız? Söyle ya. Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ben sana aşık oldum. Bir dakika, Yusuf Sinan'ı tanıyor musun desem ne olur? Sinan'ı tanıyor musun? Oğlum sen ne diyorsun? Lan? Gördünüz mü? Yusuf Sinan tanıyorsun dedim, Allah belasını versin oğlum. Dedi. Asıl Allah senin belanı versin. Adam ol. Adam ol böyle.
Zaten adamım. Yok. Madamsın. Madam değil mi oğlum diye. Tama. Tama yok. Ne diyorsun oğlum, bu ne? Tama yok ne? Tama yok ne? Tama yok ne? Hem başka ne sorabiliriz? Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo mu? Ronaldo mu? Messi mi? Haydi haydi haydi. Yeah, adamsın oğlum. Sen adamsın. Adamsın bak, ikinci kez gözüme girdin ha. İkinci kez ne diyorsun? İkinci kez gözüme girdin ha. En iyi takım hangisi? O hadi Fener'de. Ve Beşiktaş. Fener. Ne hesap? Oğlum bak, bu hangi takımlı bilmiyorum. Az bak bir azıcık yukarı gidelim. Azıcık yukarı gidelim. En bak sarı dedim, lacivert dedi. En büyük dedim Fenerbahçe'dir. Şimdi Beşiktaş diyor takıma. Her neyse her neyse her neyse. Hangi takımız? Mısın? Hasan Atılan. Hasan Atılan kim oğlum? Her neyse her neyse. Giresun'da mı yaşıyorsun bak, ben Giresun'dayım. Sen de Giresun'daysan. Ne diyorsun lan? Hayır, ben ölüyüm. Gerçek ismim Sinem ve ruhum yazıyor. Ben özel ismim, ruhumu kullanabiliyorum. Yardım et lütfen. Ruhumu görebilir ve tutabilirsin. Cesedime beni geri götür. Tamam, sana yardım edeceğim. Oğlum tamam. Sana yardım edeceğim. Ama havlayacaksın. Arkadaşlar bu birazcık sapıtıyor. Bay bay der misin? Abone olmayı unutmayın der misin? Abone olmayı unutmayın der misin? Sen bana ne dediydin? Kaplumbağa deden. Bay bay der misin? Evet, şimdi size bay bay diyor. Bugün videomuzdan bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Hem orada şimdi sormak istediğim bir şey varsa bana yazın. Haydi bay bay. Kapat videoyu, kapat.